Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Squid Game oyunları oynuyoruz.
Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün kızlarla birlikte Squid Game oyunlarını oynuyoruz. Alkış. Hazır mısınız Duru?
Evet.
Şimdi biz 3 tane oyun yaptık. Yani aldık daha doğrusu. Bir tanesini de biz kendimiz yaptık.
Çünkü bulamadık.
Evet, onu bulamadık. O yüzden şimdi yavaş yavaş oyunlarımızı gösterelim. Ne aldıklarımızı gösterelim. Önce kızlar siz şöyle bir maskelerinizi takın.
Arkadaşlar ben gözlüğümü takalım.
Takın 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 takın. Ben bunları gösterirken beş taş, dakşi, uçan taş ve şöyle bir jegi yaptık biz. Bu oyunları oynayacağız.
Anne sakın gösterme.
Bakalım kimler bu oyunlarda başarılı olacak, kimler başarılı olamayacak.
Gösterme.
Hazır mısınız? Göstereyim mi?
Bekle, hayır.
Hala hazır değil misiniz?
Evet. Bekle.
O zaman ben şöyle beş taşı göstermeye başlayayım. Şöyle.
Arkadaşlar ben hazırım.
Hazır mısın?
Ben de hazırım.
Bakayım. Biraz yamuk olmuş gibi. <laughs> Oldu oldu. Tamam, çok güzel oldu. 1, 2, 3. <laughs>
Merhaba.
O zaman yeni bir giriş yapalım. Hepinize merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
<laughs> Evet, kızların yeni maskeleri. Bir de ne vardı? Üçlü normalde de.
Bir tane kız vardı ya.
Şu. Bir de şöyle üçlü bir maske. Ben de şurada benmiş gibi durayım şöyle. Üçlü olalım şöyle, değil mi?
Anne.
Tamam, o zaman birisi yarışma yaparken bu yuvarlak mı olacak?
Evet. Evet.
Yarışmada başında duran değil mi? Odur, o yuvarlak olacak.
Arkadaşlar bir şey diyeceğim.
He.
Doğru yapınca böyle yapıyoruz, yanlış yapınca da böyle. Benim gerçek yüzüm çıktı.
Evet. O zaman biz şimdi ikinci bölümle videoya devam edelim. Biz ilk olarak 5 taş oyunumuzla başlıyoruz.
Evet.
Oyuna ilk Mira başlayacak. Bütün bu oyunların hepsini en baştan oynayacak. Daha sonra bunların hepsini Duru oynayacak. Bakalım kimler nelerde başarılı olacak.
Burada kaç hakkım var?
Bunda 5 hakkım var. Böyle döktün değil mi? Avucunu alıp döktün bunları. Bırak bir böyle bana. Bunu bir tanesini aldın, düşürdün. Hepsini en baştan alıyorsun, yeniden başlıyorsun.
Ya öyle.
Öyle. 5 tane hatanın sonunda yapamazsa Duru, değil mi?
Biraz çıktı. Evet. Başarısız ol.
Başarısız oluyorsun. Şimdi 3, 2, 1.
Bismillah. Kaç hakkı var?
Hadi bakalım.
Olmadı.
Başarısız 1. Bir hatam 1.
4 kaldı.
Evet.
Ya yapamadım.
İkinci hatası oldu.
Ben böyle.
Hepsini en baştan.
Ya hepsini bakın kaç hakkım kaldı?
<laughs> Üçüncü hatan oldu.
İki tane hakkım kaldı.
İki hakkın kaldı.
Şöyle elimi sıvayım ben.
Sıva sıva.
Ya.
<laughs> Sonuncu hatan artık.
Kaç hakkım kaldı? Bir.
Bundan sonra hata hakkın kalmıyor.
Bismillah, bismillah.
Bitti. Şimdi hata hakkın bitti.
Yapamadım.
Daha hata hakkın kalmadı. Bu artık bu turda başlıyorsun oynamaya. Ve bu son. Al tekrar düşen taşını. Bu hatadan sonra Duru başarılı mı başarısız mı olduğunu karar vereceksin.
Kaç? Kaç hakkım?
Bitti, hakkın bitti.
Tamam. Şimdi
Hatasız şu an. Ay, oynuyorsun. At oyun taşlarını. Hatanda eğleniyorsun. Tamam.
bir tane.
Bitti bitti. Hata hakkın kalmadı artık. Tamam. Ya, düşürdüğün an başarısızsın. Dur sen iyi takibini yap kızım.
Bunu buraya koyalım mı?
Kenara koyabilirsin. Koy kenara.
Yapamadım.
Yapamadı. Bize de dönmen gerekiyor.
Başarısız. Başarısız.
Başarısız. Şimdi ikinci oyuna devam ediyoruz. <laughs> Şimdi ikinci oyunumuz Dakşi.
<laughs> Taksi.
Şimdi bu oyunda amaç yönünü tersine çevirmek. Anlaşıldı mı? Mesela bunu böyle vuracaksın.
<laughs>
Tamam, bırak ben göstereyim. Bunu böyle vurup yönünü değiştirmeye çalışacaklar.
Burada da mı 5 oyunumuz olacak?
Tabii biraz ayağa kalkman gerekecek herhalde Mira. Evet, şimdi al bakalım kağıtlarını.
Mira da sen. Anne bir şey diyeceğim. Bunda da mı 5 hak olacak?
Bunda da 5 hakkı olsun. Evet, bir saniye ben kalkayım. Bir saniye durun.
Şöyle ben de kalkayım. Üstümde kırmızı şey olduğunu düşünün.
Sen otur. Şimdi 1, 2, 3. Yapamadın.
Yapamadım, alayım.
Şimdi ikinci hakkına geçiyor sıra. Hadi bakalım.
Hiçbir şey yapamıyor.
1, 2,
Bir de iyice ortaladım. Şimdi. Anne yapınca yaptın şu an. <laughs> Kaç hakkım kaldı?
<laughs> 2. Bize 3 hakkın kaldı.
3 mü? 3.
Sonra bize döneceksin Duru.
Tamam.
<laughs> Diğer türlü çevir bir de bence. Bir de onu dene.
Yaptı.
3. Hayır, olmadı.
Yap.
Dördüncü hatana gidiyorsun Mira. O da olmadı.
Son bir hakkı, son bir hakkı, son bir hak, son bir hakkı.
Al al. Al.
Değiştirebilir miyim onu?
Değiştir.
Çünkü o daha ağır gibi geldi bu.
Evet, dene bakalım.
O yüzden. Bismillah.
Bu da olmadı.
Ya.
Şimdi hakların bitti.
Evet.
Şimdi bu son artık. Bunu döndürmen lazım.
Bismillah, bismillah, bismillah.
Dene. 1, 2.
Hadi çık bir sen.
<laughs>
<coughs> Hadi. Bir dakika hesaplama yapmam lazım. 1, 2, 3.
Aa, maalesef.
Döndüm şimdi ama.
Ablan ne oldu?
Başarısız.
Evet, bunda da başarısız oldum Mira.
Bu kolay.
Şimdi taş oyununa geçelim o zaman.
<laughs>
Bir de bunu deneyelim. Bakalım bunda başarılı olacak mısın?
Ya ben bu oyunlarda kazansam kaybederim ha.
Tamam, bakacağız. Şimdi bu oyunu hazırlayalım ve bekle.
Şimdi taş oyunumuza devam ediyoruz. Bunda da 3 hakkın var Mira.
Vurduk biz taşı.
3 hakkında vurdun vurdun.
Böyle eğilebilir miyim abi?
Çok eğilemezsin ama çok yakın bir mesafe zaten.
Böyle.
Aynen. Şimdi 1, 2, 3. Başarısız oldun. Koş.
Oh my God.
Hızlı git gel. Bir hakkın elendi.
Bir dakika.
Hayır güzel atım ama işte oldu. Evet başlıyorsun. İkinci tur. Çok gitme. Çizgiyi taşma.
Burası değil mi?
Evet.
Ya oh my God.
<laughs> İki hakkı bitti Duru. Hazır mısın?
Bir şey
Biraz geri gel.
Şu taşı biraz ortalayayım mı?
Yo gayet ortada taş. Mızıkçılık yapma.
<laughs>
Hadi devam. Evet Duru.
Yapabildim.
Yani başarılı.
Başarılı.
Evet şimdi geldik Jegi oyununa. Böyle bir sektirme oyunu vardı. Filmi izleyenler biliyordur. Biz de ona benzer bir şey yapmaya çalıştık. Çünkü bunu internette bulamadık. Alacaktım bunları da.
Dur çekme.
O yüzden kızlarla böyle yaptık ama bunun sektirme oyunu olduğunu söyleyelim. Şimdi bakalım biraz sektirecek misin?
Dur çık biraz kay.
En çok kim sektiren kazansın bunda, tamam mı?
Ama 5 kez sektiriliyor bu.
5 kez miydi? Tamam.
5 kez veya böyle bir...
O zaman tam 5 diyelim. Tam 5 kere sektirebilirsen kazanırsın.
Ha, ben burada oturabilirim.
1.
<laughs> Ya ben
<laughs> Yanında bekle onun yanında.
oturmak istiyorum ya.
Evet Mira başla. Bir hatan gitti.
Başlıyorum.
5 kere olsun gene.
Kaç hata?
Bu da biraz zor çünkü.
Baştan başlıyorum.
Hayır. Bir hatan gitti. Hadi devam et.
Bu da dökülüyor biraz. 1, 2.
1, 2.
Ben de en fazla sektiren olsa.
Devam edelim.
En fazla sektiren olsun.
Tamam işte 5 hakkın sonunda en çok sektiren olsun o zaman.
Tamam.
Evet. Bir. <laughs>
Ya o.
Ayağını sektir işte.
Böyle böyle.
Evet dizinle.
Kaldı. Evet.
2 hakkı mı kaldı? 3 galiba.
Hayır 2.
1, 2.
Ya.
Bu son artık canım, kaç kere denedin?
Ya ama.
Hadi. 1, 2, 3. Dur sen ayakta bekle annem.
Biraz kayın. Ay çok yoruluyorum. 1, 2, 3. 3.
Ya dur Mira.
Bitti hakları bitti.
Tam 5 yapamadın ama 3 yaptın. Duru o zaman ne oldu ablam? Başarılı mı başarısız mı sence?
Başarısız.
Başarısız mı oldu?
Ben de başarılı.
Başarısız.
Başarılı.
Peki belki Duru 4 sektirir.
Tamam.
Bilemezsin yani.
Tamam.
O zaman şimdi bu turların hepsini Duru yapacak. Maskede Mira takacak. Hadi bakalım. Ne bir turla başlıyoruz. Mira bunların içinde başarılı olduğun tek şey uçan taş oldu. Ben bundan umutluydum senden ama veya şundan.
Ya onlar çok şey yapmışlar.
Bilemediniz. Şimdi Duru'cum taşlarını alıyorsun.
Tersine aldığında çok değişik ya.
Birer birer alıyorsun.
Elim istiyor.
Her defasında başarısız oldukça hepsini baştan başlıyorsun, tamam mı? Sen de öyle gözüküyordun. Mira sen de hazır mısın?
Hazır.
Elini al şimdi avcuna. Avcuna sığmıyor ki. Heh. 1, 2, 3. Başla.
Başla.
Hadi bakalım.
Sanki çok yapacak.
<laughs>
Kaldı 4. 4 hakkı kaldı.
4 hakkın kaldı. Hepsini baştan al şimdi eline. Hadi bakalım. Dök şu tam biraz şuraya doğru dökmen gerekiyor ki ben göreyim. Dök. Çok uzaklara atmasana hayatım. Heh, başla.
Tamam, baştan yap.
2 hakkın bitti.
3 hakkı kaldı.
Evet, 3 hakkın kaldı. Önüne doğru dök. Olmadı bu, doğru. Baştan al.
Tamam.
Baştan al. Biraz önüne doğru dökersen daha sağlıklı olur hayatım.
Başka kaldı mı?
Şey mi, tavla mı oynuyorsun? Heh.
Tamam.
Hadi.
Kaldı 2 hakkı.
Biraz yukarı atıp denesene.
2 hakkı kaldı.
<laughs>
2 hakkım mı kaldı? Evet.
Hadi. Yukarı atıp tutacaksın.
Hayır öyle değil.
Heh.
Az şimdi.
Hadi bakalım. Bir. Hadi. <laughs>
Ben en azından yaptım, o yapamıyor.
Bir hakkım mı kaldı? Evet, bir hakkın kaldı artık. Hadi.
Arkadaşlar ben en azından yaptım, o yapamıyor.
Sen de yapamadın yani.
Çok yapamadım ya.
Tamam, sen de yapamadın sonuçta.
Sadece taş oyunu yaptı yani.
Evet, evet doğru. Hadi gel devam et anneciğim. Son hakkına geçiyor. Şimdi bütün hakların bitti.
Tamam.
Artık bunda da başarısız olursan Mira seni puanlayacak artık, tamam mı?
Bu da bizim ekran.
Hadi. Mira hazır ol sen. <laughs> Aportta bekliyor da. Hadi.
Allah'ım lütfen burada. Yapma yapma yapama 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 yapama. Evet, başarısız. Elendi.
Başarısız oldun. Elendin. İkinci turda görüşürüz. Şimdi ikinci oyunla Dakşi ile devam ediyoruz Duru. Ayağa kalk bakalım sen. Şimdi bunları çevirebilecek misin bakalım. Tamam mı?
Bir. Bunu buraya yapıyorum. Bilmiyorum. Mavi şans geçirir mi bilmiyorum ama kırmızıyla yapacağım.
Hadi bakalım. 1, 2, 3. <laughs> Kağıt nereye gitti Duru?
Başarısız. Başarısız.
Daha dur canım. Sende 5 hakkı var.
Ya annem bu başarısız.
Tamam, 5 hakkı var sonuçta. Ne kadar mızıkçısın.
Ama her yapamadığında başarısız.
Duru'cum o nerede yapacaksın? Bana niye fırlatıyorsun şu kağıtları?
Başarısız.
Bir kere daha dışarı atarsan komple başarısız sayacağız seni. Kağıda vuracaksın anne.
Şak diye vur.
Aa, suratıma atıyor ayol.
Hadi bırak.
Yok olmadı. 3 al.
3 hakkın kaldı.
2 hakkı kaldı. Üçüncü, iki tanesi suratıma attı ya.
He, doğru.
Hadi 3 oldu bu.
Hadi Duru.
Biraz sert sert olacaktı bak 4.
Sert at.
Heh, hadi.
Tamam. Bir hakkım kaldı.
Hadi. Yok, 5 hakkın gitti. Şimdi al onu. Artık hakları kalmadı Mira. Tamam mı? Puanlayacaksın.
Başarısız.
Hadi. Duru bak, bence şu köşelere atın ki.
Hayır.
Bak atınca dönme ihtimali var ve dik tutun mesela.
Tamam.
1, 2.
Bana niye böyle kopya vermedi?
O hiç denk getiremiyor ki. Hep suratıma attı ya. 1. Bu oyunlardan sonra bol deneme yapın, tamam mı? Bu videodan sonra. Hadi 1, 2, 3. <laughs>
Bir daha, bir daha.
Ya kızım daha elinde tutamıyorsun ya. Hadi.
Bitti.
At.
Hakkım bitti.
Miracığım.
Elendi.
Başarısız oldu.
Başarısız.
O zaman geldik uçan taşa.
Uçan taş.
Uçan taş oyunuyla devam ediyoruz Duru'cum. Hazır mısın?
Hazırım ve bunda 3, 5 değil miydi?
3. 3 hakkım var. 3 değil miydi?
3, 5'ti.
3'tü. Ablanın da 3 hakkı vardı.
Ben son hakkımda yaptım.
Evet, son hakkında yapmıştı.
Anne 5'ti.
3, 3.
Ya 3'tü dur sen de bizi.
Hadi. 1, 2, 3. Başarısız oldun. Koş al. Koş al.
Başarısız. Ay ben gerçek yüzümü göremiyorum.
Kaldı 2 hakkın. Hadi. 1, 2, 3.
Yapamam.
<laughs> Koş al gel. Koş al gel.
Ver. Dur. Dur.
Mira hazır mısın sen? Bak bekle. 1, 2. Aa dur olmadı.
Başarısız.
Başarısız oldu değil mi Mira?
Evet, başarısız.
Başarısız oldu evet. Şimdi geldik Jegi oyununa.
Dur bunu bile yapayım.
Şimdi geldik Jegi oyununa. Ablan ucundan zorluya zorluya 3 tane sektirdi.
Ben 4 yaparım.
Hadi bakalım.
Hatta 77 yaparım.
<laughs> 5 hakkın senin de var. 1, 2, 3.
Soru soru soru.
Başla.
1.
1, 2.
<laughs> Terlik istiyorum.
<laughs> Olsun bir şey olmaz. Hadi. Terkten çıkar tabii. 1, 2, 3.
Ben terlikli yaptım.
Hadi.
Kaldı. Burada kaç?
4 hakkı kaldı vallahi.
Hayır 3 hakkı kaldı.
Tamam deminki 1. Bu ikinci hakkı. 3 tane kaldı.
3. Ya hayır 3.
Tamam 3.
3 hakkı var ya.
Tamam 3 kaldı.
Hadi gidiyoruz.
Ay ne mızıkçı ya. Hadi. Dizinle yap dizinle. 1, 2. Hadi yap. 2 yapacaktın. 1 oldu anca.
Hayır dur kaldı 2 hakkı.
2 hakkı kaldı evet.
1. 2. 1 hakkın kaldı. Hadi.
<laughs>
1, 1, 1, 1, 1, 1.
Hadi 3 yap bari. Dizinle seti dizinle dizinle.
Ben
Ha dizinle böyle dizini katlıya katlıya yapıyordu ya ablan da öyle.
1, 2, 3.
2, 3. 1. <laughs> Ay son hakkın hadi. Mira yanına geçebilirsin artık kardeşinin. Puan vereceksin ya dikile orada. Durabilirsin şöyle dur şöyle yanında. Biraz daha dur.
Bir. Belki şimdi yapacağım ne biliyor?
Tabii ne belli. Tabii ne belli. Doğru.
Elimi
Tabii doğru söylüyorsun. Belki 10 tane yapacak şimdi.
<laughs> Sadece yüreğimde.
<laughs> Yanına geç yanına. Ha. Hadi. Başla.
<laughs>
Bir.
Kazanan ben oldum.
Hayır başarılı mı başarısız mı?
Başarısız. Elendi.
Başarısız.
196 elendi.
<laughs> Şimdi oturun bakalım. Arkadaşlar bu durumda 1-1 beraberlik. Yo sen kazandın.
Ben kazandım.
Duru hiçbirisini kazanamadı ki.
<laughs>
Hani biraz bir tek taşla başarılı oldun değil mi?
Bir de şu sektirmedi. Yo o da 3 yaptım bana ne?
Sektirmedi. <laughs>
Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Bir de benim gözlüğüm yine.
Sayılmıyor.
Benim saçlarım yeni.
<laughs> Gözlüğü kırılmıştı Mira'nın. Ona yeni gözlük değiştirdik.
Ama rengi biraz aynı gibi. Bir de biraz daha büyüyor.
Evet, bir yaklaş bakayım. Şöyle bir <laughs>
Maşallah yazın. Benim saçlarımı da maşallah. <laughs>
Evet arkadaşlar, biz çok eğlendik bunları oynarken ve çekerken. Bu beş taş zaten çok eski bir oyundur. Hani biz de çocukluğumuzda hep oynardık bu oyunu. Bu beş taş bu dokuz taş oyununa benziyor bizim eskiden oynadığımız. Bu da çok kolay.
O 9 taş mı?
Eskiden oynadığımız dokuz taş diye bir oyun vardı.
<laughs>
Topla taşları deviriyorduk. Ona benziyor. Yani bunun yapılması çok kolay. Şunda biraz zorlandınız. Yani bunu mesela şöyle yapabilirdiniz. Bak bunun çıkıntılı yerleri var ya, köşelerine doğru vurmanız mantıklı olurdu yani.
Bir dakika deneyeceğim.
Bunu da başarılı olamadınız.
Şimdi yapması yasak bence, yaptı.
Tabii canım, artık geçti.
Şimdi deniyorum ben.
Biz çok eğlendik bu oyunları oynarken.
Olmuyor.
Belki bir sonraki videomuzda da bunları kendimiz yapmasını, tasarlamasını gösterebiliriz, değil mi?
Bu zaten tasarlanmış.
O tasarlanmış. Mesela 9 uçan taş yapabiliriz, değil mi Mira?
Evet. Anne bunu kilden yapabiliriz.
Daha kişi yapabiliriz sizlere. Bu çok kolay. Bunu hazır aldık ama tamam, bunu hazır almıştık ama bunun yapılışını da sizlere gösterebiliriz.
Kolay da ben yapamıyorum. Sinir krizi geçiriyorum.
Belki bir sonraki videoda çekebiliriz, değil mi?
Bunda evet. Evet, bunu kilden yapılışını ikimiz de yapalım.
Kilden değil, onu kartondan falan yapıyorlar. O da çok kolay da.
Evet.
Şimdilik işte oyunumuz o zaman burada sonlanmış oldu.
Masayı parlamayın.
Squid Game sevenler için bence güzel oyuncaklar bunlar.
<laughs>
Tercih edebilirsiniz. O zaman biz burada videomuzun sonuna geliyoruz.
Sağlıklı, mutlu ve eğlenceli kalın. Hoşça kalın.
Hoşçakalın arkadaşlar.